Evet. Başkanım mesela tam burada da şu soruyu sormak istiyorum. Örneğin bizim e, sanırım bu Elazığ üzümü değil mi?
Evet, Elazığ'ın üzümü.
Şimdi bunun e, organik bir üzüm olduğu görünüyor. Organik olmaması için nasıl bir üzümdür o?
Şimdi e, burada e, müsaade ederseniz küçük bir muhalif olmak istiyorum. E, şöyle, ürünlerimizin uzun vadede organik olup olmadığını tüketicilerimiz anlayabilir ancak e, ilk görüşte organik olup olmadığını anlamaları pek mümkün gözükmüyor.
Evet.
Yani bunun özellikle analiz yapılarak e, organik olup olmadığı e, anlaşılır. Bunu da şu şekilde, e, biliyorsunuz organik sertifikası var. Organik sertifikasını Tarım Bakanlığı'nın yetkilendirdiği firmalar, özel teşebbüs. E, bu firmalar belgelendirme firmasıdır. Belgelendirme firmasının belirli kriterleri vardır. Gider bakar katkı maddelerine, toprağa bakar, e, ürünlerin yapraklarından numune alır, analize götürür ve onun organik olup olmadığını o şekilde anlayabiliriz. Biz beş duyu organımızla bir ürünün organik olup olmadığını anlamamız pek mümkün değil. Burada e, bu burada ekstra ek bir bilgi vermek istedim. Bunun için e, bu sertifika firması organik ya da doğal üretim yapan, sertifikayı alan çiftçiye gider. Burada gerekliliklerini yerine getirmiş mi, getirmemiş mi bakar. Eğer gerekliliklerini yerine getirmişse e, çiftçimiz buna bu sertifikayı verir. Daha sonra ürettiği üründen de biraz önce de bahsettiğim gibi topraktan analiz için bir numune alır, üründen bir numune alır, yaprağından bir numune alır ve Tarım Bakanlığı'nın kontrol laboratuvarlarına götürerek bunun organik olup olmadığını anlar. Biz tüketiciler paketli ürünlerde organik olup olmadığını anlamak için oradaki logolara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani Tarım Bakanlığı'nın bir logosunun olması gerekiyor. Bununla ilgili organiktir ibaresi olan ve bir de sertifika veren e, belgelendirme firmasının logosu olması gerekiyor. Yani ellinin üzerinde bildiğim kadarıyla bir sertifikasyon firması var.
Başkanım bu sizin az önce anlattığınız tabii ki bir e, fabrika düzeyinde veya çalışma. Biz mesela üret, çift, çiftçide var mı mesela?
Çiftçilikte de öyle. Ambalajsız ürünlerde de var. Tabii ambalajsız ürünlerde de bunlar bu şekilde yapılıyor.